Bugün 3 Haziran Cuma, A1 Capital'den herkese günaydın. Beklenenden daha yumuşak gelen ABD istihdam verilerini Fed'in önümüzdeki aylarda politika sıkılaştırma duruşunda daha az agresif olma olasılığını araştırmasının ardından Asya piyasaları yükselişte. MSCI'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi %0.45, Japon Nikkei %0.96, Avustralya'nın emtia ağırlıklı endeksi %0.81 arttı. OPEC dün üretimi daha önce karşılaştırıldığı gibi 432 bin varil yerine Temmuz ve Ağustos aylarında günde 648 bin varil arttırma kararı, Rusya'nın üretiminin Ukrayna işgalinden bu yana günde 1 milyon varil düşmesi, Avrupa Birliği'nin Rus petrolüne yönelik yasağının devreye girmesi ve Çin'den gelen artan talep karşısında yeterli görülmedi. ABD WTI ham petrol vadeli işlemleri 116.88 dolara, Brent ham petrol vadeli işlemleri varil başına 117.68 dolara yükseldi. Bugünün veri takvimine baktığımızda yurt içinde Mayıs ayı TÜFE ve üfe verisi önceliğimiz. Foreks haber anketinde beklenti aylık %4.55, yıllık %76.15 seviyesinde oluştu. Avrupa ülkeleri içinse hizmet sektörü PMI verileri İspanya ile başlayacak İtalya, Fransa, Almanya, Euro bölgesi ve İngiltere ile devam edecek. ABD tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verilerine odaklanacağız. Mayıs ayında tarım dışı istihdamın 325 bin ve işsizlik oranının %3.5 olarak gerçekleşmesi bekleniyor. Dün açıklanan ve yavaşlama görülen istihdam verisinin ardından bugünkü tarım dışı verisinde de yavaşlama olursa Fed'in yılın geri kalanında faiz oranlarını yavaş arttırmaya olasılığı artacaktır. ABD'den gelecek diğer veriler ise S&P Global Hizmet Sektörü PMI. Haftanın son işlem gününe küresel piyasalardaki pozitif havanın etkisiyle güne alıcılı başlamasını beklediğimiz BIST 100 endeksinde 2624 seviyesini ilk ara direnç olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin kırılması sonrasında ise 2645 seviyesine kadar yaşanabilecek yükseliş hareketi sonrasında kar satışlarına dikkat edilmeli. Endekste 2588 seviyesi ise ilk ara destek noktası olarak takip edilebilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.